Bel çevremiz yüz iki geldi. Şimdi şeye bakalım. Kilomuza bakalım. Kaç kilo geliyoruz? Evet, seksen altı dört yüz. Evet arkadaşlar, daha önce biliyorsunuz Ocak ayında yapmış olduğum su diyeti vardı. Bunda sadece su, çay, kahveyi tüketiyorduk. Bunda e, bu sefer yapacağım su diyetinde sadece su tüketimi. Onun haricinde çay ve kahve kullanmayacağım. Sadece suyla yirmi bir gün boyunca ne kadar kilo verdiğimizi hep beraber görmüş olacağız. Bunu yapmadan önce önce bir kan ve idrar tahlili sonuçlarını alacağım. Eğer sağlık sorunum yoksa veyahut da sağlık kan değerlerinde herhangi bir düşüklük yoksa buna başlayacağım. Ve kan değerlerimi ve idrar sonucunu sizinle paylaşacağım. Ee, YouTube kanala yükleyeceğim. Oradan bakabilirsiniz. Ee, şimdiden teşekkür ederim. Ee, herkesin sağlıklı bir... Şimdi arkadaşlar herkes biliyor su diyeti yaptığımı ve daha önce bunu e, birçok videosunu paylaştım ve tek tek gün gün paylaştım. Şimdi bunu dördüncü kez yapmak istiyorum ve dördüncü kezi bu sefer kan tahlili ve idrar tahlili başlamadan önce vereceğim ve bittikten sonra kan tahlili ve sonuçlarını tekrar vereceğim. Ee, bunu paylaşacağım. Bugün acil polikliniğine geldim. Buradan kan ve idrar tahlili sonucu vereceğim. Ee, sonucu da sizinle paylaşacağım. Su diyetinin zararı var mı? Zor şeyi var mı? Sıkıntısı var mı? Yok mu diye bunu hep beraber öğrenmiş olacağız. Ee, daha önceki yaptığım videoda ben şeyde ölçtüm. Herhangi bir sıkıntı çıkmamıştı. Bunu takipçilerle paylaşmak istiyorum. İnsanları yanıltmak istemiyorum. Bu sefer sadece su. Daha önce su, çay, kahve demiştim. Ama bunu da sadece suyla deneyeceğim. yirmi bir gün boyunca. Bir tane takipçim o şekilde dedi. Abi dedi yanlış yapıyorsun dedi. Sadece suyla dedi ben daha fazla kilo verdim. Şimdi bunu deneyeceğim. Bakalım kaç kilo vereceğiz. yirmi bir gün boyunca sadece su içeceğim. Ve günlük içtiğim kaç litre su içtiğimi de sizinle paylaşacağım. Şimdi arkadaşlar herkese sağlıklı günler diliyorum. Bugün ayın yirmi dört Mayıs iki bin yirmi bir tarihi. Tarih tarihte paylaşacağım. Şimdiden teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, şimdi hastaneye giriş yapacağım. Malum koronavirüs salgını nedeniyle maske takıp, maskemizi takıp kan tahlili için, kan ve idrar tahlili için giriş yapacağım acilden. Oradan sonuçlar alınca paylaşacağım. Evet, kan ve idrar tahlil sonucu acilden yapmış olduğum giriş. Evet, bu da kan değerlerim.
Evet, gördüğünüz gibi kan sonuçlarımızı aldık. Videoda da çektim. Ee, kan değerlerimde herhangi bir düşüklük yok. İdrar tahlilinde de herhangi bir sıkıntım yok. Çok şükür su diyetine başlayabilirim. Bugün yirmi dört Mayıs iki bin yirmi bir tarihinde su diyetinin birinci gününe başlamış oldum. Şimdi yirmi bir gün boyunca sadece su tüketeceğim. Onun haricinde herhangi bir şey tüketmeyeceğim. Bunda tansiyon ve şekerimi kontrol altına aldıktan sonra herhangi bir sıkıntı yaşamıyorum. Ben daha önce yapmış olduğum su diyetinin bu dördüncü kez olan versiyonu. yüz beş kiloda, e, seksen beş kilolara kadar düştüm. Şimdi hedefim benim, e, buradaki ideal kilomu yakalamak. İdeal kilom kaç benim? yüz, yani yetmiş beş benim ideal kilom. yetmiş beşe ulaşana kadar bunu yapmaya devam edeceğim. Şimdiden herkese teşekkür ederim. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Sağ olun.